Evet, izlediğiniz haberde e, gerçekten bir savaş başladı. Ortalık karıştı. BACON Noob'a karşı çok büyük bir savaş oluyor. BACON tüm yeni karakterleri, yeni doğan bebekleri yani baconları öldürüyor arkadaşlar. Bu yüzden bir destek lazım. Lütfen, lütfen baconlara bir destek olun. Hı, olamaz arkadaşlar, bunu hemen Franklin, Michael ve zombi çetesine bunu belirtmeliyim. Arkadaşlar, Michael, Minecraft zombi, Franklin, e, Bol zombi, siyah zombi ve Trevor. Ama bir şey eksik. Mesut nerede? Mesut gerçek hayata ışınlandı büyüyle. Agalar sorun o değil. Ee, şey sorunu var. Ee, şey şey hani noob'lar var ya. İşte. Ee, ne oldu? İşte dur dur bir tahmin edeyim noob'lar. Dur, osurma rekorunu kırdılar. Aa, o olabilir mi? Noob'lar bence dünyanın en uzun süre osuran bir canlı olarak Roblox'un tarihine geçmişlerdi şimdi. Ya bir saçmalamayın. Savaş çıktı, savaş. Baconları öldürüyorlar. Baconlarla savaş çıktı. Büyük bir savaş. Roblox'u titreten, Roblox dünyasının gelmiş geçmiş en büyük savaşı.
Oha! Oha! Dünyanın en büyük savaşı.
Aynen. Yani Franklin'ı, Michael'ı ve Trevor'ı öldürebilirler. Yani her an gelebilirler. Onların dünyasına gidip onları temizlersek çok iyi olur. Temizleriz aslanım. O iş bizde. Hop! Siz nereye bakayım? Duruyorsunuz bakayım burada siz. Önemlisiniz ha. Biz çok iyi savaşçıyız.
Aynen. Siz durun. Biz gidiyoruz. Biz ölürsek Hasan haber verir. Zaten Hasan da gelecek bize. Hasan gelecek mi?
Yok ya.
Hasan gelmesin ya, aynen ölür falan filan falan.
İyi tamam. Hadi gidin.
Franklin, Mike, ay, Michael benim zaten. Franklin, Trevor. Çabuk. Gerçi şeye gidiyoruz. Gerçek hayat diyorum pardon. Çabuk gelin gidiyoruz.
Nereye?
Noob'ların basesine. Terörlerinin basesini bastığımız gibi Noob'ların da basesini aynı şekilde basacağız. Vay. Demek ki onların köyleri burada he. Bu bilgileri Mesut'tan öğrendik bu arada. Köy burasıymış. Hmm.
Aynen ama tehlikeli görünmüyor.
Bilemiyoruz. Şu şeye bakar mısın? Kapatmışlar.
Ya bizi gözetliyorlarsa?
Yok ya. Bak şurada noob var.
Kanka bir yere saklanalım. Açık yerde durursak bizi fark edebilirler. Ne var ki? Burada saklanmalıyız. Aha şurada saklanabiliriz.
Hadi bakalım, ilk çıkan kazanır.
Tamamdır. Tipsiz efendi Franklin. Haha. Benim rakiplerim bunlar. Tipsiz Franklin ve ezik Trevor. Moruk Trevor. Moruk Trevor ve tipsiz Franklin.
Düzgün konuş be, seni döverim.
Beni dövemezsin ama geçemezsin de.
Göreceğiz bakalım. Oo, büyük dağ yalnız.
Aynen ha. Oğlum tırmanması zor.
<laughs> Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım, bir, üç.
İki. <laughs> Arkada kaldı Franklin.
Göreceğiz bakalım. Ben bitti demeden bitmez.
Hayır, hayır. Olamaz. Ama daha yarışma bitmedi.
Bitti kardeşim. Ha.
Ölüm, ölüm. Ne soğukmuş. Yemin ediyorum götüm dondu.
Eee ne dedim bakalım Michael? Aynen, seni ezik. Demek ki iyiler kazanırmış. Hadi bakalım.
Seni var ya tipsiz.
Bana bir daha tipsiz derse seni aşağı atarım ve nooblar senin çığırışlarını dinleyerek oraya gelir ve ölürsün canım. Gerçek hayattan doğma ve Roblox'tan ölen, ölen ilk insan olursun. Rekor kırarsın.
Ulan bak seni döverim.
Ha ha.
Oğlum o değil de burası bildiğin şehir gibi. Oha! Kaç tane noob var oğlum burada? Bunlar noob parkı bu arada.
Hayır. Burası noob parkı değil yani. Burası asker.
Ah!
Noob'ları almışlar. Ay, baconları almışlar, öldürmüşler ya. Of.
Geberteceğim sizi. Siz durun bekleyin siz. Siz var sizi geberteceğim la. Heh, yaklaşayım da tükür. Ah!
Ah.
Trevor son anda tuttun. Aşkım sevgili olalım mı?
Ya saçmalama oğlum ya, git git.
Tamam oğlum şaka yaptım. Ama nasıl gireceğiz? Bir plan yapalım.
Bir tane noob'un gözü buraya bakıyor. Yani buradan geçemeyiz arkadaşlar. Buradan geçebiliriz çünkü bu noob'un gözü buraya bakıyor.
Tamam hadi bakalım.
Aynen geçelim.
Hadi bakalım. İlk inen kazanır.
Oğlum sen <laughs> ölürsün kesinlikle.
Oğlum bak döverim seni.
Ezik ezik ha, kendine bak. Ya aynen kendine bak Michael ha, ezik.
Sen var ya sen gebertirim.
Gebert hadi. Hadi gel. Gel de gebert.
Göreceğiz hadi bakalım. Bir.
İki, üç.
<laughs>
Hayır hayır.
Oğlum siz nerede kaldınız?
Sonunda geldi. Yaşlı olunca yavaş oluyormuşsun demek ki. Genç olsaydım demek ki hızlı oluyordum.
Ne hızlısı oğlum? Sen bir kere yarışmayı kazanıp bir milyar dolar ödül alan kimdi?
Ha doğru aslında. Hadi bakalım gelin şu binanın arkasına geçelim çabuk.
Hadi bakalım. Şimdi olanları söyleyin ya da söylemeyin. Hadi bakalım. Saldırın ya da durun. Çok harika bir planım var. Bence başındaki bir kişi olmalı, yoksa böyle olamazlar abi. Zor yani, imkansız. Başında bir kişi olmalı. O kişi var ya, o kişiyi kaçırırsak o kişiyi kurtarmak için bizim bölgeye gelirler. Biz de çok güzel bir şekilde sürp- sürpriz yapacağız arkadaşlar. Olur mu?
Aynen olur. Ama hangi ev? Burada çok ev var. Burada yani zibilyon tane herhangi yani herhangi yani herhalde zibilyon tane ev vardır.
Aynen vardır ama en değişiğinde oturuyordur o büyük ihtimalle. Bak bu ev çok değişik. Bizim ev. Bak.
Abi adamlar kendi bayrağını bile yapmış. Kesin buradadır.
Gençler ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Tamam sen git. Dur la dur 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 dur.
Heh, ne oldu?
Şimdi benim planım var. Bundan önce bir tane noob'u çağır. Tamam mı? Sonra gelecek evin arkasına gelmesini iste. Sonra gelecek onu öldüreceğiz. Derisini yüzüp derisini giyeceksin ve noob gibi davranacaksın.
Olur aslında, o da bir fikir ama yani e, sonra fark ederlerse ama yani gerçekten fark etmemeleri lazım ya da dur ya. Fark etmemeleri lazım ama başındakini kaçırsak yetiyor çünkü grubu yıkmış oluyoruz.
Aynen grubu yıkarız.
Aynen, aslında bir fikrim var. Çatının üstüne çıkar. Atlarım. Adamın arkasından hemen. Kimse göremez. Girerim. Ve girdikten sonra da Noob'un başındaki o şerefsizi öldürürüm.
Tamamdır. Ay, tamamdır hemen basalım. Ya da dur sen basacaksın ya da dur ben yapacağım.
Tamam hadi bakalım sen yap. Ama bak ölmezsin inşallah.
Tamam oğlum ben senin gibi böyle e, hayat tecrübesiz miyim ben? Tecrübesiz miyim ben? Tecrübeliyim. Hadi bakalım. Hadi gidiyorum. Oğlum düşeceğim düşeceğim.
La bağırma, sessiz ol.
Tamam geldik. Kimse de görmüyor ha. Tamamdır atlayalım şimdi şuradan. Şimdi askerlerin çıkmasını bekleyeceğim. Askerler çıkarken kafalarını uyuşturacağım. Ama bunun kafasını uyuşturayım. Yok ya bunun kafasını uyuşturmayacağım. Oğlum bu ev tırmanılır. Oh, hadi. Tamamdır. Şimdi askerler çıkacak. Çıkınca onları öldüreceğim.
Michael işler iyi mi?
İyi iyi merak etme. Şimdi onları bekliyorum. Pusu kuracağım.
İyi iyi tamam. Askerler, siz de bir nefes istiyorsunuzdur. Oksijen alın bakalım dışarıda. Temiz bir oksijen. Hava alın. Tamamdır. Ben mi gideceğim? Evet sen de gireceksin. Tamam ben de gireyim en iyisi.
Evet, çıktılar. Onlar çıkarken onları kafasına indirmeyeceğim arkadaşlar. Yoksa direkt fark edebilirler. Bağırabilirler. Ee, karar değiştirip şimdi onlar dışarıda ya. Şimdi on gizlice içeri gireceğim.
Ben de şu çimenlikleri bir temizleyeceğim. Bir kürek alayım elime. Yok ya, elimle de temizlerim. Elim her şeyi.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Noob Boss'a müsait. Evet, tamamdır arkadaşlar, geldim.
Hı, merhaba. Sen kimsin? Ha? Hayır.
Kaçırma zamanı geldi. Adam uyuştu bildiğin. Tamamdır, aldım beni size. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz.
Hadi hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Oh, bu kadar yeter ya, şimdi içeri girelim. Hı? Ama az önce içerideydi boss'umuz. Hey! Hey! Boss yok. Ne boss mu yok? Oğlum harbiden yok. Olamaz. Çabuk tüm ekipleri toplayacağız. Hadi bakalım. Aslında ha ha ha. Bende ip, ip adresi var. Boss'un nerede olduğunu bu şekilde anlayabiliyorum. Ha ha ha. Hadi.
Hadi lan kaçıyoruz.
Tamamdır. Hadi kaçalım.
Oha! Protein tozun etkisi gitti.
Harbiden ha. Harbiden ha. Oha, demek ki adam böyleymiş ha. Çok garip, çok garip.
Şimdi bunu yiyeceğiz. Hadi bakalım. Nom nom nom.
Nom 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 nom. Gençler, aranan adres tam olarak buraya gösteriyor. Yani bu mağarada. Şimdi sinyal kayboldu. Demek ki bu mağarada yaşayan ayılar onu yemiş. Bu çok kötü bir şey. Liderimiz öldü. O bizim beş yıllık liderimizdi. Of of. Hey, çıkın. Çıkın yoksa size zarar vereceğiz. Çıkın yoksa size zarar vereceğiz.
Aha, geldiler herhalde.
Hadi gelin. Çıkıyoruz. Birlikte. Hep birlikte. Dışarı çıkın yoksa sizi bombalayacağım. İşte geldiler. Geldik, ne bağırıyorsunuz ya? Hey, bir noob askeri olarak seni uyarıyorum. Teslim ol, yoksa seni öldüreceğiz. Tamam mı? Bu güçlü mü? <laughs> Çok korktum. Çok korktum abi, çok korktum. Lütfen bir şey yapmayın. Hmm, bizde asker bitmez. Dahası var. Kanıtla bakalım. <laughs> Görelim askerlerini bakalım. Ezik. Tamam. Sen istedin. Öyle olsun. Hı hı hı.
Hı? Olamaz. Sarıldık. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Abi mecbur teslim olacağız. Ne yapalım?
Aynen maalesef. Evet. Gücümüz, her şeyimiz son burada sonlandı artık. Hayatımda ilk kez teslim oluyorum ya.
<laughs> Gördün mü? Benim ordularımı hafife alıyordun. Şimdi ne oldu? Evet. Savaş, iş, zulüm, katliam ve büyük bir uğraşma. Her şey burada bitti. Biz bitti demeden bitmez. Ay! Hazır, savaşın. Eee şimdi ne oldu? Nereye kaçacaksın bakalım? Hayır, hayır, özür dilerim. Vallahi bile yapmayacağım. Vallahi bile yapmayacağım abi, vallahi. Oo. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. <laughs> İşte böyle. Biz bitti demeden bitmez. Olamaz. Şimdi de baconlar tarafından sarıldı. Korkmayın. Biz sizdeniz. Noob'ları yok ettik. Soylarını tükettik. Evet. Aranızda birkaç bacon var. Gerçekten niye korktunuz ki? Yani cidden. Bilmiyorum, sayıları çoktu. Sayıları fark etmez koçum. Sayıları ne olursa olsun fark etmez. Hep korkmayacaksın, cesur olacaksın. Bu şekilde yeneceksin. Türkiye nasıl yendi sanıyorsun? Pardon, Türk ülkeleri. Pardon, Türk tarihi yani. Ah neyse. Ama doğru. Aslında doğru. Neyse. Hadi bakalım. Çete. Mağaraya gidiyoruz. Hasan sen evine gidebilirsin. Tamam. He bu arada sana bir şey diyeceğim. İstersen ordularımın bir kısmı senin olsun. Nasıl olsa çok ordum var. Ha ha ha. Tamam, bana birazcık şöyle bir böyle bir iki üç tane asker versen yeter. İki tane ver. Yeterli. Zaten çok kalabalıksınız. Çok profesyonelsiniz. Benimkiler çok korktu vallahi. Şunlara bir eğitim verir misin? Aslanım bak. Çok işlerim oluyor. Eğitime zamanım olmuyor. Sizler bu iki askerimi eğitir. Hadi bakalım askerler. Bunları koruyacaksınız. Tamam. Tamam. Emredersiniz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu arada sizi e, koruyacağız, merak etmeyin yani. Bir şey olursa ararsınız. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım askerler. Yürüyün. Gidiyoruz. Ha, çetemiz çok iyi oldu.